Kim giyiniyor? Ha.
Sıfır dediğin gibi bak. Abi yok.
Şey havuzda karıştı millet var. Yani ne buradan gelince ben veririm.
Sizin kağıdını vermedi.
Aa, Kaan nereye gitti bilmiyorum.
Önce havuzu yazdı, sonra hepsi yazdı.
Değiştirdiler, değiştirdiler.
Değiştirdiler mi? Bu sıfırlanmış hali mi?
Sadece 2 numarayı sıfırladılar.
Bekliyoruz.
Haber bekliyor.
Yoksa hazırlayayım.
Şimdilik dursun.
Abi hangi hastane? Abi izole. Burada değil.
Son günlerde kısıtlamalardan sonra vaka sayılarında belirgin bir azalma görüyoruz ama ağır hasta sayıları da kısmen azalmakta ama hala devam ediyor. Biz yoğun bakımda hizmet vermeye ve bu tip hastalarla mücadeleye, tedaviye devam ediyoruz bütün sağlık çalışanları ve ekibimizle. Son günlerde tabii halk arasında bazı istenmediğimiz durumlarla karşılıyoruz. İlaçların kullanılmaması ile ilgili. Bu hastalıkta en önemli şeylerden birisi hızlı tanı ve tedaviye başlanma. İlaçlarla ilgili bazı spekülatif haberler ve halk arasında söylentiler hastalığın tanısı, teşhisi, tedavisi konusunda bizi zorlamaya başlıyor bazı vakalarda. Yani ilaç kullanmama konusunda bazı hastalarımızda dirençle karşılaşıyoruz. Bu tip hastalar bize daha kötü bir durumda gecikmiş olarak geliyor ve durumları daha ağır bir şekilde karşılaşıyoruz ve tedavisi daha zor oluyor tabii bu tip hastaların. Bu yüzden bu konuda özellikle halkımıza mutlaka tavsiyemiz tespit edildiğinde, teşhis edildiğinde hastalıkları Sağlık Bakanlığı'nın tarafından önerilen tedavilerin harfi harfine zamanı zamanına kullanılması. Bu hem hastalığın ilerlemesini geciktiriyor ve geç kalınmasını önlüyor. Bu konuda özellikle dikkat etmelerini rica ediyoruz. Bu tip hastaların diğer hastalardan farkı tabii bu hastaların takibinde hastaların Bulaş riskinden dolayı yakınları ve refakatçilerini hastaların yanlarına alamıyoruz. Sadece uzaktan gösterebiliyoruz bazı kamera sistemleriyle. Bu yüzden hastaların bakımları da refakatçileri de bizim sağlık çalışanlarımız oluyor. Her türlü ihtiyaçları tarafımızdan giderilmeye çalışılıyor tıbbi tedavilerinin yanında. Bu konuda zor, hastaların, hasta yakınları ve hastalar için zor bir tedavi süreci olduğu için mümkün mertebe kısıtlamalara uymaları, maske, mesafe, hijyen kurallarına azami dikkat göstermeleri ve evlerinde izole olmalarını önemli rica ediyoruz. Ağır seyrediyor, bazı vakalar ağır seyrediyor. Bu tip hastaların bakımları, tedavisiyle ilgili durumları tabii ki hasta yakınları kendileri şahit olsalar, birebir ne kadar uğraştığımızı görseler bu kurallara azami uymaya dikkat edecekler. Herkes kendi başına ve kendi ailesinden birisine başına gelince bunu fark ediyor. Bu yüzden yani herhangi bir şey olmaz, bana bir şey olmaz diye düşünmemek lazım. Azami olarak bütün kurallara uymak lazım. Çünkü gerçekten bu hastaların tedavileri, takipleri, hastaya, hasta yakınlarına yükü ağır olabiliyor bazı durumlarda. O yüzden yani elimizden geldiğince tüm uyarılara, önlemlere, tıbbi tedavilere uymamız şart bu hastalıkta. Olur, olur. Ha. Ha. Tamam. Öyle mi? İyi, tamam, güzel.
7 numaranın.
Hangisi?
Yok yok, gerek yok ya. Şimdi 80'lerde.
Yani biz şu an hiç kullanmadık da çünkü bize şey.
Ben şöyle yapacaktım, tamam mı? Arkadan şöyle.